Ve Todomontoro FC takım başkanı Abdullah ve Yakup, Real Konya takım kaptanı Ali Gökok'la birlikteyiz. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir mücadele izledik. Centilmenlik içinde geçti. Maçın skoru Todomontoro FC'nin 5-0'lık üstünlüğüyle bitti ve finale yükselen taraf oldu. Evet, neler söyleyeceksiniz?
Başkanım buyurun. Başkanım sen büyüksün, buyur.
İlk önce skor kesinlikle aldatmasın. Gerçekten çok zorlandık. Önemli eksiklerimiz vardı. Bugün gelemeyen arkadaşlarımız vardı çeşitli nedenlerden ötürü. Ben Real Konya ekibine maçı bu denli farklı olmasına rağmen çirkinleştirmedikleri için ilk önce teşekkür ediyorum. Biz bu sezon yola başlarken hedefimiz Konya şampiyonluğu, açılışta da kapanışta da şampiyon olup şehrimizi ülkemizde hatta daha da ileri taşıyıp ülkemizi Avrupa'da temsil etmek istediğimizi söylemiştim. Bu yolda aldık, emin adımlarla ilerliyoruz. İnşallah son maçımız kaldı. O maçı da kazasız belasız atlatıp Konya şampiyon olmak istiyoruz açılış sezonunda. Ben tekrar tekrar Real Konya'ya teşekkür ediyorum. Herhangi bir sakatlık, bir sıkıntı olmadan maçımızı bitirdik. Kapanışta yine arkadaşlarla görüşeceğiz. Rövanşı yine vermeyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Sözü arkadaşım Yakup'a bırakayım.
Evet Yakup.
Başkanımın dediği gibi dostluk içinde bitirmemiz gerekiyordu. Güzel bir maç oldu. Real Konya takımına da teşekkür ediyoruz. Benim diyeceklerim bu kadar.
Evet Yakup, size de teşekkür ediyoruz. Evet Ali, sen neler söyleyeceksin?
Başkanın dediği gibi çok güzel bir maç oldu. Finallerde her zaman görmek istediğimiz gibi, yani bizim için mağlubiyet galibiyetten ziyade spor olması, futbolun ön planda olması önemliydi. Başkanın takımı gerçekten çok güzel oynadı. Aslında maça kötü başladılar ama dediğim gibi yani güzel oynadılar, güzel kazandılar. Tebrik ediyorum. İnşallah final karşılaşmalarında yanlarında olacağız, destekleyeceğiz. Biz asla rakip değil dostuz her zaman. Çünkü dışarıda da beraber görüşüyoruz, selam veriyoruz. Bizim için önemli olan bunlar. Dostluğumuza zaval gelmedi. Gördüğünüz gibi sarıldık beraber. Şu anda sahadan ayrılıyoruz. Kendilerini tebrik ediyorum. Haklarıyla bir galibiyet aldılar. Maçta sakatlık, tartışma olmaması bizim için en önemli, en sevindirici bir şeydi. Gökhan arkadaşım hafif bir sakatlık geçirdi. Ona da buradan geçmiş olsun diliyorum. Az sonra sezon değerlendirmesi için bir basın toplantısı rica edeceğim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.